Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 8 Ocak 2024. Bu yayınımızda HDP eski eş genel başkanı ve siyasi rehine Selahattin Demirtaş'ın Kobani Kumpas davasında yaptığı savunmanın son aşamasını biraz konuşacağız. Bugün yapıldı. Selahattin Demirtaş'ın savunması 9 gün devam etti ve bu 9 günlük süre zarfında birçok önemli noktaya dikkat çekti. Niye tutuklu bulunduklarını, niye esir alındıklarını net bir şekilde anlattı. Kürt sorununun sebeplerini tek tek anlattı ve içinde yaşadığımız durumu özetledi. Tabii ki savcıların hazırladığı iddialara, iddianamelere de cevap verdi ve bugünkü savunmanın son aşamasında Demirtaş Kürt sorununun çözümü için 7 madde önerdi. Yani daha evvel konuşulan birçok defa Kürt Siyasi Hareketi, Kürt Özgürlük Hareketi tarafından önerilen, çeşitli bağımsız çevrelerce de önerilen önerileri Selahattin Demirtaş bugün daha derli toplu bir şekilde 7 madde şeklinde önerdi. Demirtaş bugünkü savunmasını özgür günlerde buluşacağız, yaşasın özgürlük mücadelesi, Anserkeftin, Anserkeftin sloganlarıyla sona erdirdi ve bundan sonra Demirtaş'ın avukatları artık savunma yapacaklar. Şimdi tabii daha evvelde tutuklu, bu davadan tutuklu diğer siyasi tutsaklar da, siyasi rehineler de savunmalarını yapmışlardı ve Demirtaş'ın bu savunması bütün bu daha evvel yapılan savunmaların bir özeti ve işte daha evvel aslında sadece bu tür mahkeme platformlarında değil, Kürt siyasi hareketinin çeşitli platformlarda, siyaset arenasında sürekli gündeme getirdiği, dile getirdikleri argümanlar ve aslında şu anda Demirtaş da bugün belirtti, tutuklu bulunmalarının sebebi de bugün mahkemede söyledikleridir. Yani nedir? İşte Kürt kimliğini savunmak, Kürt sorununun demokratik ve barışçıl yollarla çözümünü savunmak, Kürtlere bir statünün olmasını savunmak ve bunun için mücadele etmek, yani Kürt olmak. Demirtaş mesela başka konulara bugün dikkat çekti, başka örnekler de verdi. Mesela dedi ki ben Soma katliamı, Soma davasına ilişkin de açıklama yaptım ama onu iddianameye koymamışsınız. Orada da sert sözler sarf etmişim. Niye? Çünkü orada Kürtlük şeyi yok. İşte örneğin mesela Mazlum Doğan'ı niye övüyorsun diye iddianame yazmışlar. Mazlum Doğan işkenceye karşı direnmiş bir efsane olmuş bir devrimci. Dolayısıyla burada sorgulanan Kürtlük bilincidir şeklinde çeşitli ifadelerde bulundu. Şimdi Demirtaş'ın 7 maddelik önerilerine geleceğiz. Ve hem HDP'nin sitesinde hem de Mezopotamya Haber Ajansı'nda bunlar var. Zaten kapsamlı bir şekilde var ve Demirtaş bugünkü savunmasında tabii daha çok işte savcının niye Sayın Öcalan dediniz, niye Kürt Halk Önderi dediniz şeklindeki iddiaları, suçlamalarına da cevap verdi. Demirtaş dedi ki ben dedi Sayın Öcalan'ın Kürt Halk Önderi olmasını ben belirleyemem. Yani bunu belirleyen ben değilim. Milyonlarca insan Öcalan'ı kendi önderi olarak, lideri olarak benimsemiş ve bu konuda çeşitli kampanyalar yapılmış, milyonlarca imza toplanmış ve bu imzalar meclise sunulmuş, meclisin arşivinde bulunuyor. Yani milyonlarca insan demiş ki benim sorunumu çözmek için muhatap Öcalan'dır. Buyurun onunla konuşabilirsiniz. Dolayısıyla biz de bunu savunmuşuz. Öcalan'ın 1993'ten beri sürdürdüğü barış mücadelesini sahiplenmek amacıyla Sayın Öcalan diyoruz, Kürt Halk Önderi diyoruz ve dolayısıyla bu siyaseten eleştiri konusu olsa da mahkeme konusu olamaz. Yani yargılanamaz bir gerçekliktir dedi. Ve tabii ki dedi ki Demirtaş, bizim kararımız net, Öcalan bizim için önemlidir. Bu konuda devlet de karar versin. Mesela dedi devlet yetkilileri de Öcalan'a muhatap alıp kendisiyle görüştüklerinde Sayın Öcalan diyorlardı. Dolayısıyla aslında şu noktayla, yani şu tespitiyle, şu ifadesiyle önemli bir noktaya temas etti Demirtaş. Kürt sorunu çözülecekse Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın içinde olmayacağı bir süreçle çözülemez. Yani eğer bu sorunun birçok tarafı var, birçok aşaması var ama eğer gerçekten bir çözüm istenecekse, bir çözüm sağlanmak istenirse dolayısıyla Öcalan burada çok önemli merkezi bir konumda, merkezi bir aktördür. Dolayısıyla kendisiyle görüşülerek bu sorun çözülebilir ve çözümü konusunda adımlar atılabilir. Şimdi tabii Demirtaş'ın bahsettiği, yani önerdiği 7 maddeye dikkat çekip bunların ne anlama geleceğine ilişkin bir iki şey belirteceğim. Ama daha sonra da bu savunmalara yönelik çeşitli kesimlerin tepkilerine dikkat çekmek istiyorum. Şimdi Demirtaş'ın şeyi şu, yani önerdiği 7 madde şöyle. Diyor ki muhataplarıyla, yani Kürt sorununun çözümünde anladığım şeyi ve çözüm yöntemini maddeler halinde sıralamak istiyorum dedi. Ve diyor ki madde 1. Muhataplarıyla müzakere edilerek silahlı mücadeleye son verilmesi sağlanmalıdır. Bu konuda yasal düzenleme yapılarak hızlı, etkili ve kalıcı sonuç alınmalıdır. Aslında bu 2013'te konuşulmuştu.
Bir geri çekilme çağrısı yapıldı ve devletle İmralı'da yapılan görüşmelerde mecliste yasal düzenlemeler yapılacaktı. Yasal düzenlemeler yapılmadı. Kalekol, karakol, baraj falan yapıldı ve o süreç zaten başlamadan bitirildi. Yani yasal düzenleme olması gerekiyor. Dolayısıyla etkili ve kalıcı bir sonucun alınması için muhataplarıyla konuşmaları gerekiyor. Muhatap kimdir? Öcalan ve PKK'dir. İki, demokratik siyasetin önündeki tüm yasal ve idari engeller kaldırılmalı. Gösteri, grev, yürüyüş, miting, örgütleme ve ifade hürriyeti evrensel standartlarla uyumlu hale getirilmelidir. Zaten birinci maddeyi kabul eden bir devlet, yani çözümü gerçekten kabul eden bir devlet, ikinci maddeyi de otomatikmen yapacaktır. Yani bu maddelerin tamam böyle birisini yapıp birisini es geçmek olmuyor. Kürt sorunun 3. Kürt sorununun nihai çözüm yeri meclistir. Bu yönüyle de tüm siyasi partiler çözümün tarafıdır. Esas hedef yeni özgürlükçü sivil bir anayasa ile sadece Kürt sorununun değil tüm toplumsal sorunların çözümü olmalıdır. Şimdi tabii ki meclisin bir çözüm adresi olduğunu daha evvel Sayın Öcalan birçok defa söylemişti. Kendi 5 ciltlik savunmalarında zaten var ve KCK yönetimi de açıklamıştı. Yani Kürt Özgürlük Hareketi zaten bu konuda net. Evet, çözüm yeri meclistir. Niye? Çünkü anayasal bir çözüm gerektiriyor Kürt sorunu. Dolayısıyla anayasal bir çözüm olmadığı müddetçe diğerleri hepsi lafta kalıyor ki öyle, yani 2013-2015 şu anda yargılanıyor. Dolayısıyla yasal, anayasal bir düzenlemenin yeri de meclistir. Bütün partilerin içinde yer alacağı meclistir. Şimdi burada Kürt sorunu çözülürken diğer sorunların da çözümünün önü açılır. Şu anda devlet Kürt sorununu çözmek istemediği için birçok toplumsal sorunun çözümünü de sağlamıyor. Yani Kürt sorunu bütün diğer toplumsal sorunların da kaynağı olmuş durumdadır. 4. Kürtlerin bir halk olarak kabulü, ana dilini tüm toplumsal alanlarda özgürce kullanması, tarihini, kültürünü koruyup geliştirmesi, kendi kimliğiyle örgütlemesi, kendini yönetme hakkının tanınması hususlarını anayasal güvenceye alınması. Az evvel bahsettiğimiz husus bu anayasal çözüm budur. Aslında bütün mesele de budur. Kürtler eğer bir halk olarak kabul edilirse, ana dilde eğitim hakları tanınırsa, işte bütün diğer bir halk olmaktan doğan bütün haklarını anayasal güvence altına kullanırlarsa o zaman Kürt sorununun çözüldüğünü söyleyebiliriz. Diğer bütün sorunlar zaten otomatikmen çözülür. Yani o zaman kimse kalkıp işte Dağa gitmeyi veya başka mücadele yöntemlerini seçmek durumunda kalmaz. Eğer bugün öyle bir mücadele yöntemi seçilmek durumunda kalmışsa bu bir tercihten değil, işte Kürtlerin bir halk olarak kabul edilmemesinde ve bunun için yasal demokratik siyasetin de yürütülememesinden kaynaklıdır. Yani başka bir yol bırakılmamış olmasından kaynaklıdır ki Demirtaş da bugün söyledi, dedi, PKK'yı dağa çıkaran devletin politikalarıdır. Eğer yani ilk adımı atması gereken de devlettir bu birinci maddeyle ilgili. Dolayısıyla eğer devlet gerçekten Kürt sorununun şiddet dışı yöntemlerle çözümünü istiyorsa bunun önünü açar. O zaman PKK'nın de dağda olmasına gerek kalmaz. 5. Geçmişte yaşanan acıların, işlenen suçların araştırılıp hakikatle yüzleşmesinin sağlanması. Burada daha evvel İmralı'da Öcalan hem devletle görüşürken hem HDP heyetiyle görüşürken hakikatleri araştırma komisyonu kurulsun. Bu hakikatleri araştırma komisyonunda her taraftan insanlar, aydınlar, toplumun vicdanını temsil eden insanlar olsun ve hangi taraftan hangi sorun, hangi suç kaynaklanmış bunları tespit etsin ve herkes ona göre hesabını versin. Yani hakikatleri araştırma komisyonu bu Güney Afrika modelinde vardı. Hatta Nelson Mandela'nın bir avukatının yazdığı bir kitap da var. Güney Afrika Deneyimi Hakikatleri Araştırma Komisyonu. İsmi belki tam olarak böyle olmayabilir ama başlık budur. Bunun Türkçesi de var. İsteyen arkadaşlar temin edip okuyabilir. Ve bunun Kürt sorunu, Kürdistan'daki sorunun içinde bir model olabileceği söylenmişti daha evvel Sayın Öcalan tarafından. Şimdi 6, resmi ideoloji ve resmi tarih dayatmasından vazgeçilerek bilimsel, objektif tarih ve demokratik cumhuriyet modeliyle devletin reorganizasyonuna tabi tutulması, eleştirel, pedagojik, bilimsel eğitime geçilmesi. Yani mesela diyelim ki şu anda örneğin mesela biz Dersim katliamı diyoruz, Geliyê Zilan katliamı diyoruz ama devletin anlattığı nedir resmi tarih şeyi? İşte orada bilmem şakiler vardı, eşkıyalar vardı, bastırıldı. Yani tarihin yeniden yazılması değil, tarihin yeniden olduğu gibi anlatılması ve bunun devletin de resmi politikası haline dönüştürülmesi gerekiyor. 7. Kürt sorununun sonucu olarak ortaya çıkmış ceza davalarının düşürülmesi, terörle mücadele kanunun kaldırılması, tüm siyasi tutsakların serbest bırakılması. Yani işte devlet mesela diyelim ki bir adım atacaksa önce bundan başlayabilir. Dediğim gibi bu 7. 6. 5. 4. falan bu maddelerin sıralaması belki işte Demirtaş böyle sunmuş ama bir madde bir diğerinin zaten zorunlu kılıyor. Yani birisi yapar, bir maddeyi yerine getirirken diğerini yerine getirmemek mümkün olmuyor. Dolayısıyla burada ne önümüze çıkıyor? Devlet bir Kürtleri halk olarak kabul edecek mi? Yani böyle bir zihniyet dönüşümü yaşanacak mı? Esas mesele bu. Bir zihniyet meselesidir. Değil ki devlet yöneticileri gerçekliği görmüyor. Devlet zihniyetini değiştirecek mi? Kürtler bir halktır ve bir halk olarak hakları da vardır ve bu haklar anayasal güvence altına alınmalıdır. Bu kadar net. Şimdi bu konuda devlet kararlaşmaya gittiğinde o zaman bunun yol yordamı nelerdir? Bunun yol yordamı önce şiddet ortamını ortadan kaldırmak ve bunu da Demirtaş'ın da dediği gibi muhataplarıyla konuşmak, bunun yol yordamını anayasal, yasal güvenceler altında sağlamak. Dolayısıyla bunlar dediğim gibi daha evvel önerilen hem İmralı görüşmelerinde hem HDP'nin kongre konferanslarında hem hatta yani Kürt Özgürlük Hareketi'nin, Kürt siyasal hareketinin bütün mecraları, platformları, yetkileri tarafından özetle öyle veya böyle dile getirilen hususlar ve Demirtaş'ın da bugün mahkeme salonunda bunu madde madde sıralaması, tutanağa geçirmesi kayda değer bir tutumdur diye düşünüyorum. Şimdi tabii Demirtaş'ın yani başka söyledikleri de var. Hepsine burada tek tek değinmeye gerek yok ama şöyle bir şey de var. Mesela bu son günlerde işte Kürt Kürdistan deyince bazı böyle malum çevreler, "Aa, Demirtaş Kürt Kürdistan dedi." O da diyor ki biz zaten Kürt ve Kürdistan dediğimiz için yargılanıyoruz. Yani şu anda sadece HDP'liler değil. Yani binlerce Kürt siyasi tutsak var, devrimci var. Yani İmralı'da Abdullah Öcalan var. Onun yanında başka arkadaşları var. Yani onlar ne için? Yani Güney Kore dedikleri için mi tutuklular? Elbette ki Kürt ve Kürdistan dedikleri için, Kürt ve Kürdistan mücadelesini savundukları için tutuklular. Demirtaş ve arkadaşları dahil olmak üzere. Bir mesele bu. Diğeri, şimdi mesela bazı şey çevreler var. İşte Türkiye'de kendi tırnak içerisinde muhalif çevreler, şeyler falan. Yani mesela Demirtaş ne dese haber yapar ama ortaya bir Kürt ve Kürdistan hakikatini derli toplu döktüğünde onu haber yapmıyorlar. Görmezden geliyorlar ve Demirtaş bugün söyledi zaten. Dedi bizimle beraber biz anlatıyoruz kendimizi. Bizimle hareket eden sol sosyalistler bizim dışımızdaki sol ve sosyalistler bile anlatmıyorlar. Yani hakikati görmeden savaşı, çatışmayı, şiddet ortamını göremeyiz dedi. Önemliydi. Şimdi bunlar tabii önümüzdeki günlerde çok daha tartışılması gereken hususlar ama bugün Demirtaş'ın anlatımlarıyla, değerlendirmeleri ve savunmalarıyla ve tabii ondan evvelki diğer Gültan Kışanak, Figen Yüksekdağ, Sabahat Tuncel, diğer tutsakların savunmalarıyla da bir kez daha görmüş oluyoruz ve bir kez daha şu vurgulandı. Bu sorunu eğer çözülecekse İmralı'ya gidip Öcalan'la konuşmakla başlanabilir. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.